Merhabalar efendim. Ölüm acısını kimler duymaz? Ölüm acısını herkes duyacak mıdır? Ehl-i sünnet alimleri kıymetli fıkıh kitaplarında Saadet-i Ebediye gibi, İslam ahlakı gibi, herkese lazım olan iman gibi kitaplarda buyuruyorlar ki, bu kitaplar binlerce ehl-i sünnet aliminin malum tercümesi. Ölüm acısı dünya acılarının hepsinden daha şiddetlidir. Bir kafir uyku hapı içerek veya narkozla her tarafı uyuşturulduktan sonra da ölse çok şiddetli olan ölüm acısını duyar. Fakat salih mümin kurşun yağmuruna da tutulsa bu acıyı duymaz. Peygamber Zişan Efendimiz buyuruyorlar ki, Allahu Teala'ya yemin ederim ki ölüm meleğini görmek, sadece görmek 1000 kılıç darbesinden daha şiddetlidir. Yine Allahu Teala'ya yemin ederim ki buyuruyor, mümin bir kulun her damarı ölüm acısını duymadıkça canı çıkmaz. Şehit ölüm acısını duymayız buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Şehit öldürülmesinin acısını ancak bir pirenin ısırması kadar duyar buyuruyor hadis-i şerifte. Ölüm acısı 70 kere kılıçla doğranmaktan fazladır ama Allahu Teala sevdiği kullarına bu acıyı duyurmaz. Ölüm acısı kabir azabı yanında hiç kalır. Kabir azabı mahşer azabı yanında hiçtir. Mahşer azabı da cehennem azabının yanında hiçtir. Salih mümin ne ölüm acısını, ne kabir azabını, ne cehennem ateşini duymaz. Sırat cehennem üzerinde kuruludur. Sırat köprüsünden herkes geçecektir. İki hadisi şerif meali şöyle. İyi kötü herkes cehennem üzerine kurulan sırattan geçer. Yalnız mümine serin ve selamet olur. İbrahim Aleyhisselam'a ateşin serin olduğu gibi. Öyle ki müminlerin soğukluğundan cehennem müminin nuru narımı söndürüyor diye bağırır. Bundan sonra Allahu Teala takva ehlini kurtarır, zalimleri ise orada yüzüstü bırakır. Kıyamette cehennem mümine çabuk geç ey mümin, nurun narımı yani ateşimi söndürecek diye bağırır.
Salih mümin ruhunu teslim edeceği zaman rahmet meleklerini ve Resulullah Efendimiz'i görür, can verme acısı duymaz. Bu şaşılacak bir şey değildir. Nitekim Mısır kadınları Yusuf Aleyhisselam'ın güzelliğine hayran oldular. Kendilerini öyle unuttular ki ellerini kestikleri halde haberleri bile olmadı. Ölüm acısının 1000 kılıç darbesinden daha şiddetli olduğu hadis-i şerifte bildiriliyor. Bu Müslümanlar için de aynı mıdır? Elbette aynıdır. Ancak mümin bu acıyı hissetmeyecektir. Allahu Teala her Müslümana ölürken Resulullah Efendimiz'i aleyhissalatü vesselam gösterecek. Onun güzelliği karşısında ruhunu teslim ettiğinin farkına bile varamayacaktır. Yusuf Aleyhisselam'ı gören kadınların onun güzelliği karşısında parmaklarını bıçakla kestikleri halde farkına varmadıkları gibi Müslümanlar da, hakiki müminler de ölüm acısı hissetmeyeceklerdir. O halde doğru imanla ölmeye, ehl-i sünnet itikadıyla ölmeye çalışmalıdır efendim. Fi emanillah, Allah'a emanet olun.